İyi akşamlar, günaydın ya da her ne zaman seyrediyorsan hiç fark etmez. Tekno Safari'desin. Bugün önümde gördüğünüz gibi bir tane laptop var. Artık laptop demiyoruz, MateBook diyoruz. Önümdeki cihaz Huawei MateBook 16. Huawei'nin MateBook serisinin profesyoneller için üretilmiş bir modeli ve en büyük modeli. Tam 16 inç ve 2.5K Full View bir ekranı var. Gerçekten ekranı beni kullandığım süre içinde büyüledi. Son derece parlak, doygun ve şık gözüküyor. Ekrana baktığınızda direkt yaptığınız işe odaklanıyorsunuz. Çok parlak, keskin renklerin dışında tasarım sizi etkiliyor. Çünkü çok ince çerçeve oranı var. Ekran gövde oranı %90. Benim için bu cihazda farklı olan bir şey daha var. 3'e 2 aspect ratio'su var. Yani 3'e 2 oranında ben daha çok böyle 16:9 ve yakınları ekranlarda çalışmıştım son zamanlarda. Onun için farklı görünüyor olabilir. Unutmuşum bunu ama bu da kullanınca son derece rahat. Hatta ekranda bana fazla fazla yer kalıyor. 300 nit parlaklığı var. 2520'ye 1680 çözünürlükte ve 1500'e 1 kontrastta bu ekran. Huawei MateBook 16 bu ekran tasarımıyla ve ekran kalitesiyle TÜV Rheinland'ın onayını da alıyor ve sertifikalandırılmış. Düşük mavi ışık sertifikalı ekran aynı zamanda DC karartma ve titreme önleme teknolojileriyle de desteklenmiş bulunuyor. Bu daha uzun süre çalışmanızı, yani hani <laughs> profesyoneller hep bilgisayar başında kalıyor, gece çalışıyor ya, uzun süre bu ekrana bakıyorsunuz. Onun için de Huawei burada kullanıcılarının göz konforunu önemsemiş bulunuyor. Gerçekten de uzun süre bu ekrana bakıyorsunuz ve çalışıyorsanız gözleriniz rahat edecek. %100 sRGB destekleyen bir ekran bu. Dolayısıyla da profesyonellere, fotoğraf düzenleyenlere, video ile uğraşanlara direkt hitap ediyor. Bir dakika, bir dakika. Ben hemen ekrana girdim ama önce tasarımından bahsetmek istiyorum. Çünkü ekran beni etkilemişti. Okey. Çok şık ve güzel. Onun dışında tasarıma gelince de çizgilerini ve hatlarını çok beğendim. Detaylarda da göreceksiniz. Önde bir klavyesi var. Bir parmak izi butonu var. Son derece hızlı çalışıyor. Bu aynı zamanda cihazın açma kapama düğmesi. Klavyenin hemen sağına soluna yerleştirilmiş hoparlörler var. Cihaz gerçekten çok iyi bir ses kalitesine sahip. Bangır bangır müzik çalıyor. Bangır bangır oturup film seyrediyorsunuz. Hatta evdekiler <laughs> film seyrederken ne oluyor orada, biraz sesini kıs falan dediler. Bence bu açıdan çok iyi. Bir de klavyenin sağına soluna yerleştirilmiş olması önünü herhangi bir şekilde kapatmıyor. Masaya koyduğunuzda direkt ses size doğru geliyor.
Klavyenin hemen altında touchpad bulunuyor. Touchpad'in hassasiyeti, dokunma hızı ve yapmak istediklerinize verdiği cevap son derece iyi. Yüzeyi de son derece pürüzsüz ve kaygan. Çok rahat hareket edip ekranın tamamına köşeden köşeye ulaşabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntısı o konuda yok. Tasarıma baktığımızda hemen touchpad'in altında iki adet mikrofon bulunuyor. Onun dışında Huawei burada MateBook'lardan alışık olduğumuz klavye altı gizli kamerasını yine konumlandırmış bulunuyor klavye takımının içine. Zaman zaman biliyorsunuz ki artık hayatımızda toplantılar var. Kullanabiliyoruz. Gerekiyor bu cihazlarda. Ekran çerçevesinin ince tasarlanmış olmasının bir nedeni de zaten ekrandaki kamera ayrıntısından kurtulmuş olmaları bence. Bunu çok yadırgayan oldu ama klavyeye gömülü kamera artık bana garip gelmiyor. Çünkü MateBook'lara alıştık. Cihazın sağ tarafında iki tane USB 3.0 bağlantı portu bulunuyor. Sola geldiğimizde ise burada Type-C'lerle karşılaşıyoruz. İki tane Type-C, bir tane HDMI out'u ve kulaklık çıkışı bulunuyor. Type-C'ler aynı zamanda cihazın power girişi. Power girişiyle ilgili de ayrıca detaylarım var anlatacak. Bitti mi? Bitmedi. Bir de bu cihazın altı da beni çok etkiledi ekranı kadar. Çünkü cihazın muhteşem bir soğutma sistemi var. Bunun detayları da videonun devamında. Şimdi detaylara gelelim. Huawei MateBook 16'nın etkileyici bir touchpad'i var. Ultra geniş Glass 3 touchpad olarak adlandırılıyor ve camla kaplanmış, pürüzsüz, son derece akışkan ya da dokunmanın keyifli olduğu bir touchpad yüzeyi bulunuyor. Bunda gerçekten çalışmak keyif verdi bana çalıştığım süre içinde. Huawei MateBook 16'nın gövdesi de tıpkı touchpad'i gibi son derece pürüzsüz. Çünkü özel bir seramik kumlama işleminden geçirilmiş alüminyum bir gövdeye sahip ki bu cihazın performansında çok önemli. Cihazın soğutma kapasitesini son derece etkiliyor metal gövde olması. Bu açıdan iyi. Peki bunun ağırlığa bir dezavantajı var mı diyeceksiniz. Hayır, yok. Bu büyüklükteki bir cihaz için ağırlığı gayet iyi. 1.9 kilogram. Son derece rahat ve pratik bir şekilde çalışılıyor. Bu arada şöyle ben hemen burada oynamaya devam edeyim. Ekran da son derece kolay açılıyor. Hatta ki şöyle gördüğünüz gibi tek elle de açılabiliyor. Açtım, kapattım, açtım. Cihazın tasarımında bu altlardaki lastik papuçlar masanın üstünde kaymasını engellediği için tek elle çok kolay bir şekilde ekranınızı istediğiniz gibi açıp kapatabiliyorsunuz burada. İzliyorsunuz değil mi?
2.5K'lık bu ekranda 4K bir drone uçuşu görüyorsunuz. Gaziantep Rum Kalesi'ndeyiz. Montaj yapmayı deniyorum. Gittiğimiz seyahatlerde de zaman zaman montaj yapıyoruz. Zamanla yarışıyoruz. Şimdi 4K video ile timeline'ımda bir test yapıyorum. 4K görüntüleri proxy almadan çok rahat bir şekilde okuyabilmekteyim. Bu arada söylemeyi atladım. Klavyesi de gayet iyi. Oldukça sessiz ve tepkimesi çok iyi. Dokunması çok keyifli. Bu arada klavyenin backlight özelliği de var. Karanlıkta çalışırken hem kolaylık hem de cihaza keyifli bir görünüm sunuyor. Huawei MateBook 16 ile ilgili detaylara devam ediyoruz. Huawei bugüne kadarki en güçlü bilgisayarı olduğunu iddia ediyor. AMD Ryzen 5800H serisi bir işlemci var. İşlemci yine Radeon grafik kartıyla da desteklenmiş bulunuyor. 8 core bir cihaz. Güçlü bir işlemci ve grafik kartıyla donatılmış cihazla elbette ki profesyonel çalışmalar yapıyorsunuz. Sonucunda da cihazınız ısınabilir mi diyorum bu noktada. Çünkü Huawei bunu da düşünmüş ve cihazın soğutma sistemi son derece başarılı. Zaten altını göstermiştim size. Etkileyici bir soğutma sistemi var. Shark Fin Fan. Shark Fin aslında köpek balığı yüzgeci demek. Köpek balığı yüzgeci tanımını Huawei'ciler havalandırma fan kanatlarına atfetmiş bulunuyorlar gibi geliyor bana. Soğutma sistemindeki fanları Huawei çift soğutma borusuyla desteklemiş ve bu cihazın içindeki ısınan havanın dışarı atılmasını %30 daha fazla arttırıyor. Fan gürültüsü de 22 desibel civarında. Ben çalıştığım sırada böyle rahatsız edici bir fan gürültüsü duymadım ya da fark etmedim çalışırken. Çünkü öndeki hoparlörlerden bahsetmiştim. Sese odaklandığım için fan çok fazla dikkatimi çekmedi. Ve sırada da ses sisteminin detayları var demek ki. Hoparlörlere baktığımızda 2 wattlık çift hoparlör var üzerinde ve 45 Hz ses kalitesi veriyor. Öndeki mikrofonlardan da bahsetmiştim. Detay olarak şunu söylemek istiyorum. Gürültü engellemeye sahip ve 5 metreye kadar konuşabiliyorsunuz. Sizin sesinizi algılayabiliyor. Bu açıdan gayet iyi. Hani yani bilgisayar başından kalktınız, çalışırken gittiniz, bir taraftan yürüyerek konuşuyorsanız, toplantıya katılıyorsanız, bir şeyler gösteriyorsanız merak etmeyin, bu cihaz yine de sizin sesinizi algılayacaktır. Cihazın batarya ömrü de gayet iyi. Ben şarj cihazını gösteriyorum çünkü <laughs> cihazın bataryası içinde tabii ki. Bir daha yapayım mı? MateBook 16 bataryasıyla da oldukça iddialı. Gördüğünüz gibi böyle bir şarj cihazı var. Son derece kolay bir şekilde çantada taşınabilir. Çok ağır değil. Type-C girişli. 135 wattlık bir hızlı şarj cihazı bu. Aynı zamanda diğer Huawei cihazlarınızda hızlı olarak şarj edebiliyorsunuz MateBook 16'nız dışında. MateBook 16'nız ise 84 watt saatlik bir batarya ömrüne sahip. Bu ne demek oluyor? Yaklaşık 12,5 saat kesintisiz video seyredebiliyorsunuz. 15 dakikalık şarjla da yaklaşık 3,5 saatlik bir ofis kullanımına sahip cihaz. Ben bunu yine buradan alayım. Masam boş ve sakin kalsın.
MateBook 16 Windows 11 Home işletim sistemi ile geliyor. Aynı zamanda da Huawei ekosistemini destekliyor. Biliyorsunuz ki Huawei yarattığı ekosistemle cep telefonunuzu, tabletinizi çok kolaylıkla bilgisayarınıza tanıtabiliyorsunuz. Ekran paylaşabiliyorsunuz. Örneğin çizim yapıyorsunuz. Tabletinizi bu bilgisayara ikinci ekran olarak tanımlayabiliyorsunuz. Çizimlerinizi Huawei kaleminizle birlikte tabletin üzerinde yaparken diğer işlemlerinizi de bilgisayar ekranında devam edebiliyorsunuz. Bu çoklu çalışma ortamı ve cihazlar arası paylaşım bence profesyoneller için son derece önemli. Ve Huawei bu konuda yatırım yapmaya, bunu geliştirmeye devam ediyor. Öyle ki artık sadece sürükle bırakla dosyalarınızı diğer cihazınıza bile atabiliyorsunuz. Son derece hızlı dosya transferi yapabiliyorsunuz. Ekran paylaşımı yapıyorsunuz. Cep telefonunuzu ekranınızdan kullanabiliyorsunuz. Bunlar Huawei ekosisteminin renkli, kullanmasının son derece keyifli yönleri. En iyi tarafı da hızlı ve çözüm odaklı yönleri. Gerçekten de bazen ekranınızı başka bir ekranda paylaşmak istiyorsunuz. Bu 16 inçlik ekran size yetmeyebiliyor profesyonel hayatta çalışırken. Ayrıca PC Cloud özelliğiyle cep telefonunuzdaki dosyaları bilgisayarınızda çok rahat paylaşabilirsiniz. Cloud üzerinde yedeklerinizi alabilirsiniz. Dilediğiniz zaman hem bilgisayarınızdan hem de cep telefonunuzdan Cloud'daki dosyalarınıza ulaşabilirsiniz. Tüm bunların yanında söylemeyi unuttuğum bir şey var. Cihaz 512 GB'lık bir SSD desteğiyle geliyor. Bluetooth 5.0'ı destekliyor. Evet, Huawei MateBook 16'yı sizlere anlatmaya çalıştım. Elbette ki siz de Huawei'nin internet sitesinden ya da Huawei'nin mağazalarına giderek birebir görüp deneyimleyin. Elinize alın, bir touchpad'ine dokunun, bir bakın, ağırlığını hissedin ve gerçekten de ekranda bir şey izleyebiliyorsanız izleyin. Ekranıyla gayet etkileyici. Artı şöyle bir şey var. Huawei mağazalarına gittiğinizde ya da internet sitesinden alışveriş yaptığınızda bir takım kampanyalarla ve avantajlarla karşılaşabiliyorsunuz. Örneğin bu aralar internet sitesine gittiğinizde Huawei MateBook'un yanında MateView GT27 monitör ve bir Bluetooth mouse göreceksiniz. Ayrıca özel indirimler ya da farklı taksit seçenekleriyle de karşılaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olun, like yapın ve paylaşın. Bu arada lütfen siz de yorumlarda görüşlerinizi bildirin. Bay bay.